Baştan sona sağlıktan herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu haberimizde ağız ve diş sağlığımızdan bahsedeceğiz. Artık diş tellerinin yerine şeffaf plaklar daha çok kullanılıyor.
Aslında şeffaf plaklar 2000'li yılların başından beri hayatımızda ama tabii yapay zekanın gelişmesi, bu yıllar içindeki dataların biriktirilmesiyle günümüzde artık diş telleriyle yapabildiğimiz tedavilerin tümünü şeffaf plaklarla da yapabilir hale geldik. Standart diş telinde de şeffaf plaklarla da ilk olarak biz hastalarımızı muayene ederiz. Nelere ihtiyaçları var görürüz. Fotoğraflanmasının ardından tellere göre en büyük farkı biz 3 boyutlu tarayıcılarla ağız içi kayıtlar alırız. Ağız, diş, çene ilişkilerini tam ve kesin doğrulukla bilgisayar ortamına aktarırız. Böylelikle de bütün süreci dijital olarak planlayıp sonlanımını da hastalarımızla birlikte aşama aşama görebiliriz. Bu da tedavinin öngörülebilirliği açısından çok büyük bir avantaj sağlar.
Yani hasta dişlerinin bitmiş halini görebiliyor önceden, doğru mu?
Kesinlikle bitmiş halini, hatta bunu kendi gülüşüyle entegre olarak da gösterebiliyoruz. Sadece ağız içi değil, gülerkenki yüz görüntüsüyle de örtüştürülebiliyor.
Şeffaf plak tedavisi hastaya birçok avantaj sağlıyor. En önemlisi şeffaf ve görünmez olması ama tedavi süresini de oldukça kısaltıyor.
Ve en büyük avantajı estetik olması. Kendileri takıp çıkarabildikleri için kolay temizlenebilmesi çok çok büyük bir avantaj. Şeffaf plakları çıkarabildiği için istediği her şeyini yiyebiliyor hastalarımız. Yemek yerken çıkarmaları gerekiyor. Özel gün davetlerinde tabii ki kullanmayabilirler ama bu tedavinin neticeye ulaşabilmesi için de biz hastalarımızdan plaklarını günde ortalama 22 saat kadar kullanmalarını bekliyoruz. Genellikle hastalarımıza plakları ardışık olarak teslim ediyoruz. Onlar da 7 ile 10 gün arasında bu plakları kendileri değiştiriyorlar.
Ortodonti uzmanı Doktor Işıl Gün, şeffaf plak tedavisinin geleneksel ortodonti yöntemlerine göre daha ağrısız olduğunu belirtirken hemen hemen herkese rahatlıkla uygulanabildiğini söylüyor.
Çocuklarla da uygulanıyor. Hatta çocuklar için çok çok büyük bir kolaylık sağlıyor. Erken yaşlarda bizim çocuklardaki deformiteleri fark etmemiz onların ileriye yönelik ortodontik tedavi ihtiyacını ve süresini oldukça kısaltıyor. Çok sevgili stickerlarımız var. İstedikleri gibi seçip üstlerine yapıştırabiliyorlar. Tabii ki bu operasyonu çok fazla iyi şekilde etkiliyor.